İnşallah.
Oy ve ötesi var,
Beraber çok mutlu oluruz.
Hı hı.
oy birliği var, bir de
Türkiye gönüllüleri.
Türkiye Gönüllüleri, çok özür dilerim Okan Bey.
Türkiye Gönülleri.
O onlar Millet İttifakı'nın e, tarafı olduğunu, onlar açıkça işte bir siyasi tarafı olduklarını, evet.
Türkiye Gönülleri bir taraf. Oy ve ötesi siyasi bir duruşu var mı oy ve
Benim bundan niye haberim yok ya?
Yok, oy ötesi uzun süredir bir çalışma yapıyor.
ötesinin?
Onların siyasi bir rengi yok.
Öyle miymiş? Sizin siyasi bir...
Bizim de bir siyasi rengimiz yok. Biz demokrasiye inanan arkadaşlarla.
Hı.
Biz hepsini beraber aldık. Hiç tartışma da çıkmadı. Ben o dedim ki hepsi tarafsız o zaman.
Ya şöyle, az önce...
Hayır ama onların arasında çıkmaz belki yani şey çünkü
Yok, bizim aramızda da
Yok yok, şaka yapıyorum.
Türkiye...
çıkmaz.
Ya buradaki...
Ya şöyle şunu söyleyeyim.
Hayır bir de ne olursa olsun. Şimdi tabii şeyi bilmiyorum, sizin şahsi düşüncenizi sormuyorum, platformu soruyorum ama yani şöyle bir şey aslında enteresan olur.
Tabii tabii aynen öyle.
Yani e, mesela e, Türkiye Gönülleri ve Oy ve Ötesi bilmeden konuşuyorum, beni düzelt.
Evet.
Ee, eğer muhalefet siyasi duruş olarak muhalefete yakınlarsa, diyelim ki oy birliği de diyelim ki iktidara yakınsa, sonuçta aynı e, konuda hassas olan ve dikkat edilmesini öneren ve bu konuda gönüllü olarak çalışan farklı düşüncelerde platformların olması zaten muhteşem bir şey.
Hı hı. Tabii. Evet zaten tabii.
Yani zaten çünkü şeyde e, sonuçta her ülkede yapılan her seçimde e, oyların sağlıklı bir şekilde verilmesi, sayımın sağlıklı bir şekilde yapılması için hı hı. bir numarada halk ya da muhalefet iktidardan şüphelenir. Çünkü neden? Çünkü erk ve kontrol ve her şey, şunun için söylüyorum, iktidarın elindedir.
Ama özür dilerim.
Yani Türkiye'de de olsa böyle, Arjantin'de de olsa böyle, Rusya'da da olsa böyle. Çünkü iktidarın bir devlet gücü var, valilik gücü var ya da şu gücü var, polis gücü var, şu gücü var, bu gücü var. Ama dolayısıyla aslında e, bu asıl burada güvenilecek. Yani ben de şunu dinlemekten bana bu modern çağda bana fenalık geliyor. Yani bütün dünya işte internet üzerinden oylamaya, postayla oylamaya falan geçmişken, yani bizim burada böyle sandığın başına bir sürü o sandığa bakan adam <laughs> olması, yani bu çağda, ya
Mavi boya yok mu filan ya
Evet, evet.
bu çağda hani yani
hala.
Hiç hoş değil, doğru.
hayır yani telefonla pizza söylediğim çağda herkesin bir arada sinir içerisinde aynı sandığa bakıyor olması <laughs> bana bana çok
Acaba doğru bilgi girilmiş mi diye.
Ama bir de o bahsettiğin kutulu
ilkel geliyor. O yüzden bu gönüllü platformlar çok yararlı. Buyurun efendim.
Şunu söyleyeyim öncelikle, o oy kullanmadaki temel şey şu. Gizli oy kullanma meselesi, hani kime güveneceğim dedi ya anneniz, size güveniyor. Başkasına güvenemem dedi. Gizli oy kullanma aslında seçmeni koruyor. Yani tek başına sandıkta o oy pusulasıyla kendi vicdanı arasında kaldığı zaman birçok şeyi göz önünde bulundurup oy kullanıyor. Bu gizli oy meselesi çok önemli. İkincisi şu, Türkiye'de şurada da işte bazen bilgi, eksik bilgi olunca da anlatılmayınca da Y S K'nın yapması lazım bunu. Şimdi sandıkların başında sandık kurulu dediğimiz bir kurul var. Burada yedi kişi var Okan Bey. Birincisi öğretmen arkadaşlar, devlet memuru. İkincisi yine devlet memuru, sandık başkanının yardımcısı. Bu ikisini o seçim bölgesinde ilçede bulunan bütün memurları seç, e, kaymakamlık alıyor, seçim kuruluna bilet, iletiyor, kurayla belirleniyor.
Bunlar kurayla belirleniyor devlet memurları arasında. Geriye kalan beş tane üye ise kanun yapıcı diyor ki kanun bir önceki seçime katılmış ilk beşe girmiş siyasi partiler bu kurula üye verir diyor. AK Parti, Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve e, H D P verecekti ama H D P katılmadığı için sandığa üye veremiyor. Dolayısıyla aslında bu sandığın başında bir önceki seçime katılmış, kendince başarı göstermiş, o hak kalmış partilerin temsilcileri var. Şimdi bunların olduğu yerde devlet memuru arkadaşlarımız var, öğretmenlerimiz var, ben de öğretmenim. Hani biz öğretmene güvenmeyeceksek kime güveneceğiz diyorum ben bazen eğitimlerde. Çocuklarımızı emanet ediyoruz, okula bırakıyoruz. O saatler arasında hiç aklımız orada kalmıyor. Öğretmenimize en değerli varlıklarımızı emanet ettik. Sandık başında oylar kullanırken acaba mı diyor bazı arkadaşlar. Ben onun için tabii ki takip edeceğiz. Bizim gönüllü teşekküllerimiz bunun için var. Ama sandığın başındaki arkadaşlarımız da bu ülkenin insanları. Hani sizin yayına dediniz ya, çıktılar dışarıda kahve ikram etti. Yani ben sandık kurullarında görev yaptım. Normal e, gidip bir öğretmen olarak, normal e, sivil vatandaş olarak. Yani
Şey o zaman şu söylem nedir? Yani o zaman e, şu günün gündemi, yani bir kısa bir söylem, yani Muharrem İnce'nin e, eski partisini e, suçlayarak şu kadar on bir bin iki yüz sandık mı kaçtı hatırlıyor musun sen o rakamı?
on iki bin sandığa sandık kurulu üyesi veremedi diyor.
Evet.
Ya o, o partilerin, onu da şöyle düşünüyorum ben. Biraz daha objektif. Partilerin oy aldığı bölgeler var.
Niye bu söylem var peki?
E doğru ama çünkü aslında bir bakıma, fakat evet başlık olarak kullanılır mı o tartışılır.
Yani işte ben
Şimdi doğuda bazı illerde biliyorsunuz sıkıntı çekiliyor.
onu diyecektim. Evet, oy alamadığı için.
İstanbul'da
Peki orada niye birisi Muharrem İnce'nin e, durmadan bu söylemine ama olur mu Muharrem Bey için rahat olsun orada devletimiz var niye demiyor o zaman?
e çünkü öyle derse evet.
Ya muhatabı, muhatabı Cumhuriyet Halk Partisi olunca cevap vermesi gereken onlar oluyor anladığım kadarıyla.
Evet, aynen öyle.
Bir
İktidar Partisi olunca.
Ama konu şu.
de şey de olabilir belki de en son seçimlerde İstanbul seçimlerinde mesela şey itiraz etti e, iktidar, e, şey çalındı oylar itiraz etti, hatırlıyorsunuz herhalde.
İktidar evet şey yaptı.
Evet.
Yani hani olaydan sorumlu.
Peki trafoya kedi girmesi nedir?
O bir önceki sanıyorum referandum ama şeyi de hatırlıyorum ben şimdi, güvenmek lazım, güvenmek istiyordur halk da.
O nasıl? O bir önceki.
O, biz o.
Son anda mesela o zarflarda, mühürsüz zarflar da bir anda devreye sokuldu falan hatırlıyorum. Hangisi de o?
Ya şöyle iki bin on sekiz
E, sanıyorum referandum seçimlerinde.
Evet.
Ve ciddi bir oy...
referandum ben bir ben mesela hocam orada Kadıköy'de altmışıncı Yıl İlkokulu'nda bir sandıkta görevliydim.
E,
Benim görevli olduğum sandıkta yüz tane geç e, e, özür dilerim mühürsüz e, zarf vardı. Saydığımızda e, doksan iki tane e, şey hayır çıktı, sekiz tane evet çıktı. Yani sandığın başında görev yapınca
yok sayının çok önemi yok.
Ya aslında
şunu için söylüyorum.
Böyle bir şeyin güvenliğini nasıl
seçime kadar yani Babala T V'nin
Sandığın, sandığın
alamıyoruz merak ettim.
desteği de önemli. Bu adamın her gün bunu anlatması lazım.
başında durunca
Çünkü her gün programlarda şu konuşuluyor kutucuklarda.
Biz
Peki çalabilirler mi? Ben anlatayım nasıl çalarlar. Bakın şöyle çalarlar. Ya
Evet.
yani
bütün gece çalınacağını izledikten sonra insanların
Kaygı, kaygıyı duyur.
yani en son e, Oğuzhan Bey'in beş milyon izleyici olunca YouTube yayını, böyle bir yayın yapmanın çok önemli ve
da...
Hı.
değerli olacağı düşüncesindeyim.
Tabii tabii.
teşekkür ederim. Dediğim gibi programdan sonra ekip arkadaşlarım hemen numaranızı alsın çünkü
Tüm tarafların anlatması lazım ya. Tabii tabii aynen öyle.
Ama şöyle bir umutsuzluk da var. Yani özellikle muhalif insanların üzerinde öyle videolar da gördüm ben yani. Diyor ki yani seçim gecesi Mutlaka, mutlaka çalınacak, mutlaka başka bir şey olacak. Yani çok basit bir şey anlatabilir miyim? Bu trafoya kedi girmesi meselesinden.
Tabii tabii buyurun.
Bodrum'da anamın mütevazı bir evi var. Eskidi, e, belediyeden izin alarak e, yıktım, taş ev yaptım. Gayet güzel, depreme dayanıklı taş ev. Annem o sıralarda sürekli evi kullanmıyordu. Ee, eskiden trafolar şeyindi, sonra özel şirketlere geçti ya.
Evet.
Bodrum'da evin e, duvarının içine doğru eve de tecavüz ederek, evin bahçesine de e, tecavüz ederek trafo yapılmış. Bir trafo var orada. Trafo kaçak.
Aa.
Kaçak trafo. Ve o trafoyu e, belediyenin gösterdiği yere de yapmamış, göstermediği yere yapmış. E, gayri nizami bir şekilde. Üstelik benim bahçeme de giriyor trafo. Şimdi ben kimle konuşursam bana diyorlar ki e, o trafoyu oradan kaldırtamazsın.
Belediye...
Kesinlikle belediye şu bu trafonun sahibi olan özel şirkette kalır. Ya böyle bir ülkede yaşadığım için o trafoya bir de kedi girerse beni şey yapmıyor yani, etkilemiyor. Bunu şunun için anlattım. Zaten her şey, yani her şeyin yani kaçak, göçek, yanlış yapılmasına alıştığımız bir ülkede oraya kedi de giriyor diye düşünüyorum. Bu da bize bir e, mülayimlik, bir ermişlik, bir tevekkül, <laughs> bir tekamül hali, bir Oğuzhan hali yaratıyor abi.
Tepkisizlik tabii.
Yani böyle, evet, böyle şaşkın şaşkın bakıyoruz yani.
O zaman Okan Bey siz de bizim gönüllü olarak sandığın başında sayımları tüm arkadaşları bekliyoruz.
Ya tabii şimdi gönüllü istiyoruz diyoruz. Mesela herhangi bir başvuru başlatmadığımız halde altmış bini geçti şu anda gönüllümüz.
O sizin popülitenizin yüksek olmasıyla da alakalı.
Şimdi onun tamamını, ama işte şöyle bir sıkıntı var.
Gelecekler mi?
Mesela İstanbul'dan bir anda yirmi bin kişi geldiği zaman bizim işimize yaramıyor ya da sizlerin zannediyorum. Bazı illere doğuda tabii biz onu zaten her türlü yüz bine çıkartırız İstanbul'da.
otuz iki bin, otuz iki bin sandık var İstanbul'da. otuz iki bin gönüllü ihtiyacımız var bizim.
Ben onun sözünü verdim herkese, çıkartacağım onu. Herkes elini taşın altına koyacak. Bu işte çalışacaklar ama.
Ama otuz iki bin sandık.
otuz iki bin sandık var İstanbul'da.
Yani İstanbul'da bu durumda otuz iki bin tane mi görevli gerekiyor? Her sandık başında bir...
otuz iki bin tane gönüllüye ihtiyacımız var bizim.
Aynen.
Daha.
Görevli zaten var orada ama
Sadece İstanbul.
Onları işte biz bir şekilde karşılayacağız.
evet.
Niye gönüllüye ihtiyacımız var?
Çünkü aracı oluyoruz orada.
Ya şimdi onu soracaktım abi.
Şunun için söylüyorum. İşte az önce söyledim ya, seçim sonucunda bir şeyi tartışmamak için var olan fiili durumu gelin hep beraber gözlemleyelim ama bunu şöyle yapalım diyorum.
Hı hı.
Bizim bu, bu olma nedenimiz şu. Eğitimli, eğitimi verelim. Hani sandığın başına gönderdik hiçbir şey bilmiyor. O da geçersiz, bu da geçersiz diye bir refleks sergilerse orada kargaşa olur.
Tabii, tabii.
Biz eğitimi verelim.
Çok büyük.
Neyin geçerli oy, neyin geçersiz oy olduğunu anlatalım. Bir de bir sandıktan beş kişi gelmiş diyelim aynı mahallede. Ben Kadıköy Bostancı Mahallesi'nde Hayrullah Kefoğlu Anadolu Lisesi'nde kullanacağım oyu. Benim sandıkta beş kişi var ama yan sandıkta kimse yoksa biz de bu organizasyonu daha sağlıklı yapalım.
Hı hı.
Her sandıkta olalım diye gönüllü ihtiyacımız
Yani bu birinden şüphelenmek başlığıyla değil de en azından.
Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. En azından burada, en azından böyle bir e, e, girişimi başlatmış olmanız, bunun e, bir parçası, bir başında bir e, görevlisi olmanız hakikaten Takdire şayan. İyi ki yapıyorsun, iyi ki yapıyorsun, iyi ki yapıyorsun. Evet.
Çok güzel çalışmalarımız olacak. Videoları hazırlattık. Sizin videolarınızı da hemen arkadaşlarım şey yapsın.
Hemen çıkınca alırız.
Babala T V'den hemen yayınlayalım.
Evet.
Başlayalım.